Herkese selam arkadaşlar. Şimdi de R7 komutanın hesabındayız. Yani bizim Oğuz kardeşimizin hesabındayız. 34K UC'miz var. Son kalan nihai seti burada da almaya çalışacağız. Bugün bu nihai setin son günü açacağız hep beraber. Umarım son günün şansı Oğuz'a da denk gelir. Umarım çok güzel şeyler çıkar. Özellikle seti, yine başlığını ve M762 izliyoruz. Ben buradan girip tek tek böyle tanıtmak istemiyorum. Zaten siz buradaki sandıkta olan hemen hemen her şeyi biliyorsunuz. Ve buraları topladıktan sonra da buradan alacağımız ödülleri biliyorsunuz. Şimdi başlıyoruz günün ilkiyle arkadaşlar. İlk 10 UC ile başladık. İki parçamızı aldık. Bir tane onlu vuruyorum. Güzel. Bir tane destansı saç geldi. Çok iyi. Bunları vermesi çok iyi. El bombası dönüştü. Daha önce 101 kere zaten sandığa basmış. Tekrardan devam ediyoruz. Bir onlu daha yapıştırdık. Bakalım. Emojisi geldi. Çok iyi. Hiç boş geçmezse bu sandıktan her şeyi toparlayıp çıkarız diye düşünüyorum. Her açtığımız onlu da bir şey alırsak çok güzel olur. Paraşüt de geldi. Süper. Setle başlığı erkenden atman lazım ama. Bir onlu daha vurdum arkadaşlar. Bir tık delaylı geliyorum. <laughs> Onluyu vurduktan sonra onlu bastığımı söyledim ama olsun. Bir onlu daha yapıştırdık. Bakalım neler gelecek. Bir destansı falan lazım. Ya da set lazım. Şöyle yapalım. İki tekli vuralım. 1, 5 parça gayet güzel. Tek tek değil de beşerli beşerli parça vermesi daha iyi olur. İki tekli vurdum. Bir geçli daha yaptım. Bir de onlu yapıştırdık. Güzel, QBZ'yi aldık. QBZ iyi. Bunları vermesi çok iyi. Bizim bunları toparlayıp çünkü dönmemiz lazım. Diğer setleri almak için şu yukarıda birikenleri açmamız lazım. Devam edelim. 165 parçamız oldu. Sandıktaki hemen hemen her şeyi toparlamaya çalışıyoruz. Şimdi de geçsiz bir onlu vuruyorum. 28K'da UC'miz kaldı bu arada. Bakalım seti verirse çok güzel olacak. Bizi çok rahatlatacak seti vermesi. Bir onlu daha vuruyorum peşine.
Set gel be. Şöyle bir sarı ekran istiyorum senden. Sarı bir ekran. UC'yi bitirmeden sarı bir ekran istiyorum. Bir tane daha onlu açtım. Gelir mi o sarı ekran? Bu arada küçük bir hatırlatma yapayım. Kanalımıza abone olmayı, videoyu izledikten sonra beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu seti siz ne kadara çıkardınız? Şanslı mıydınız? Biz şanslı mıyız? Altına yorumda bırakırsanız çok sevinirim. Teşekkür ederim şimdiden. Bir tane tekli vurdum. Güzel başladık, kötü gidiyoruz sanırım. Şu şansımızı bir kıralım ya. Kötü gitmeyelim. Çok güzel başladık. Güzel devam etmek istiyorum. Sandıktaki hemen hemen her şeyi ilk başlarda aldık. Hadi bakalım bir onlu daha. Yapma. Yapma yapma. Gelelim. Saçı aldık, emojileri aldık, bunları aldık. Evet çok güzelsin. Her şeyi verdin hemen hemen. Şimdi şunu, şunu ve şunu atarsan çok sevinirim. Gerisine ihtiyacımız yok bizim. Hadi bakalım. Yukarıda da bu arada bir parçamız birikti. Onu daha sonra açmayı düşünüyorum. Sandığın sonlarına doğru. Açılımı tamamladıktan sonra açacağım ki bizde olmayan yüksek ögeleri oradan çıkartabilelim. Bir onlu daha vuracağım ama bunu 2 tane, 3 tane tek yapacağım bu sefer. 3 tekli bir onlu olarak geçli bir şekilde vuracağım. Bakalım neler olacak. Bu onludan çok fazla ümidim var. Sarı bir ekran göreceğim gibi hissediyorum derken hissedemiyorum. Olmadı. Yine olmadı. Tekrar deneyelim. Bu sefer geçsiz deneyelim. Hadi artık. 2 tane el bombası. Yani kardeşim buna gerek yok ya. Tamam, parçaya dönüşüyorsun. Bu güzel bir şey. Sandıktan bir çıkalım. Tekrar girelim. Bakalım şansımız bir dönsün. Bekleyelim sandığı. Bu totem arkadaşlar. Siz de yapabilirsiniz. Şimdi şöyle iptal, iptal ve bastım. Silah eklentisi falan geldi ama çok iyi değil. Bizim silaha ve kıyafete ihtiyacımız var. 34 KUC'den 23 KUC'miz kaldı. Güzel, almadığımız emojiyi aldık. Bu yoktu bizde. Diğerleri parçaya dönüştü. Tekrar bir deniyorum. Bir onlu daha.
Set gelsin, set gelsin, sarı bir ekran gelsin lütfen. Bu kadar şanssız olamayız. Son günü bu sandığın. Bu sandığı almak istiyoruz. Her şeyi vermeni istiyoruz. Zor değil. Başarabilirsin. Tek tek atma bari şu parçaları. Bir tane tekli. Bir tekli daha. Üçüncü tekli. Bu sefer 4 tekli bir onlu deneyeceğim. Aynı şekilde geçli vuracağım. Yine zort. Sarı ekranım nerede acaba? PUBG. Kendine gel ayol. Bu ne be? Haydi. Sandığı galiba ben açarken sömürdüm. Ekip arkadaşıma bir şey kalmamış. Seti vermiyor şu an. Çok kötü. En azından diğer destansları vesaireye atsa ya da silahı atsa herhangi bir şey atması lazım. 400 parçamız oldu. 19K UC'miz kaldı. <clears throat> Tamam, bir destansı saç daha. Bu da yoktu bizde. Bu da iyi oldu. Biraz yüksek olan şeyleri verirsen çok daha iyi ilerleyeceğiz. Yukarıdaki parça baremiz dolmak üzere bu arada 2 olacak. Orada 2 yazacak biraz sonra. 173 oldu. 200'de bir tane daha doluyor. 17K'da UC'miz kaldı. Toplam 500 parçamız var şu an. Setin gelmesi gerek. Benim ne yapmam gerek? Şöyle yapalım. UC yüklüyormuş gibi. Şurayı bir alalım. Geri sandığa dönelim. Bir daha gelelim. Bir daha gidelim. Bir daha gelelim. Bu da bir totem. Bakalım işe yarayacak mı? UC yüklüyormuşuz farz et. Ver. Vermen lazım. Vermen lazım. Ağlayacağım. 16K UC kaldı. Ağlarım. Bir tekli daha bastım. Bakalım. Hesap mı şanssız? Ben mi şanssızım? Bilemedim. Bir onlu daha vurduk arkadaşlar. Sarı ekranım neredesin? Yukarısı 2 oldu arkadaşlar. 500 parçayla ne yapabiliriz? Almadığımız şu var. Düşük olan. Bu eklentileri atmıyor. Şu var. Kasklar falan var. Şu 2-3 tane şeyleri daha atsa, yukarısı 3 olduğunda diğer kalan yüksek ögeleri atsa tamamız. Ama atacak mı? Bakalım. Tekrar deneyelim. 15K UC'miz kaldı. Tekrar bastım.
Sandığın son günü açılman lazım ya. Gel artık. Geçli deneyeceğim. 2-3 tane. Bu 1. Şu 2. Şu 3. Kardeşim. Alo. PUBG. Ay, PUBG yetkilerine sesleniyorum. Lütfen bu kadar zor sandıklar getirmeyin. Yeni bir totem deneyeceğim. Prof'un ID'sine gittim. Bir tane davuk gönderdim. Şuradan da 10 tane gönderdim. Çıktım. Tekrar sandığa gireceğim arkadaşlar. Bu sefer kesin olacak. Net. Kaçarı yok yani. Bu arada videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir onlu daha vurduk. Bari attığın şeyler at da parçaya dönüşsün. Yüksek parçaya dönüşsün. Yani böyle olacak gibi değil. Olacak iş değil arkadaş. Baga sokacağım seni. Şimdi baga gireceksin. Bak gör. Kanka bu bir şey vermiyor. <laughs> Kanka. Kanka 13K UC'miz kaldı. Ben çıldıracağım. Geçli tekrar deneyeceğim. Artık kendine gel sandık.
Başka sandıkta bir dene 200'lük, sonra buraya gel.
2, 3. Bak. Tamam, emoji güzel. Bak böyle verdiğin şeyleri ver ki bize daha çok parça gelsin. 700 parçamız oldu daha. Bir totem daha geldi. Onu yapacağım şimdi. Başka bir sandığa git. Sonra tekrar buraya gel dediler. Hani biz seni terk ediyoruz. Hissiyatı vereceğiz. Tekrardan oraya gideceğiz. Bakalım ne olacak. Evet, buraya geldim. Zaten bu sandık yeni geldi. Ya hak dedim, vurdum bir tane onlu. İlk onlu da şansımızı burada şey yapmasın. Destansı neyin vermesin ya da no bir şey olar mı? Ay ay. Hadi bakayım. Kötü şansı atmaya geldik biz. Teşekkürler bir tane materyal için. 4 tane oldu. Çok sağ ol. Öpüyorum. Bye.
Tekrar sandığa geldik. Bakalım. Hadi artık. Ya hak. Yukarısı 874 oldu. Destansı verdi diyecektim. Zaten sandık açıldı. Güzel. Bir tanesi dönüşüyor zaten. Diğeri olmayandı. Kaskı ver, efendim çantayı ver, diğer destansı setleri ver. Sarı bir emoji geçir. Yani bunlar çok önemli şeyler. Sarı bir şey, efekt istiyorum senden. Yok mu ondan? Sarı bir efekt. Seti istiyorum. Set. Bayılacağım ama buraya.
Şimdi gelecek.
Seti istiyorum. Annem 8K UC'miz kaldı. El bombası verdi tekrardan. Şurada iki tane parçamız oldu. 158'de 3'e tamamlıyoruz. 900'de yukarıda parçamız var. Sanırım sandığı fullleyeceğiz böyle giderse. Ama bir şeyler daha atması lazım. Atmazsa ve oradan kötü bir şey çıkarsa çok kötü olur bizim için. Seti verirse çok rahatlayacağız. Özellikle seti atman lazım ya. Hayır, neyi bekliyorsun şu an? Aa! Ay inanmıyorum. Sarı ışık, sarı ışık. Tamam, bu planör de güzel. Gayet iyi. 500 parça kâra geçtik şu an. Bunu almamıza gerek kalmadı. Devam et ama bırakma. Bırakma, devam. Her açtığında bir destansı atman lazım ya da sarı yanman lazım. Artık 5K UC'miz kaldı çünkü. Haydi bakalım. Olmuyor, olmuyor. Yani sandık bugün gidiyorsun. Bana vermeyeceksin de kime vereceksin? Ha, bir de tek tek attı. Hele tipe.
O bir daha git gel bence diğer sandığa.
Tekrar bir tekli bastım. Mini aldık. Güzel. 150 parça daha kâra geçtik. Hadi seti ver. Sarı yan artık lütfen. Sarı yan. Sarı ışık. Böyle geçiyor ya. Ondan. Set, başlık, M762. Tamam, kask da çok iyi. Çok iyisin. Çok iyisin. Bu da 300 parçaydı. Hadi. 2K UC'miz kaldı. Yağdır artık.
Bir onlu da verebileceğin her şeyi verebilirsin. Yukarısı 3 oldu arkadaşlar. 2 KUC'miz kaldı. 1000 paramız var. Şimdi buradan bu 500, şu 300, bu 400. Olmuyor. Hala olmuyor. Hala bir şeyler eksik. Bir iki tane daha şunla şuna en azından atması lazım. Bizim buradakileri daha sonra toplayıp sandıktan almamız lazım. Evet. Motoru vermesi lazım. Ya da seti. Set 900 zaten. Seti verdiği anda da olur. Motoru verdiği anda da olur. Hadi be. Abi 34K yedin, yapma. Yapma lütfen, artık gel. Motoru ver en azından. Paraşütü verdi. Hayır ya. Hayır. Son 600 UC'yi basıyorum. Ya hak. Tekrar paraşütü attı. Çok sağ ol ya. Motora tıklıyorum, paraşütü atıyorsun bana. 60 UC 60 UC vurmaya devam edeceğim bitene kadar. Belki buradan döner ve seti verir. Artık acır belki. O kadar UC'ye. Yapma. Hadi artık seti bir şeyi at bana. Destansı olan bir şey de olur. At ki sandığı toplayabileyim. Her şeyi almış olmam için bu gerekli. Ya bir şey ver, dönüş. Kendine gel. Son. Çok kötü. 1241 parçamız oldu. Şimdi ne yapsak alabiliriz. 500 buna gidiyor. 400 buna gidiyor. 900. 300 de bu.
1200.
1200. 41 parçamız kalıyor. Geriye 4 tane şeyimiz kalıyor. Bizim 3 kere açma hakkımız var. Oradan açtığımızda her şeyi almamız lazım. Yani seti ve şu başlığı oradan vermesi lazım. Ya da şöyle mi yapsak? 300 300. Bu da 300. 3 6 9 1000. 200'lük bir şey yok ama.
Set al bence ya.
Hayır. Olmaz. Motoru alıyorum. Evet. Motoru alıyorum. 350, 350, 300 yapsak olmuyor. Yine 3 tane almış oluyoruz. 200 fazladan kalıyor. Değil mi? Aşağıda almadığımız bir şey yok zaten. Her şeyi aldık sandıktaki, sağ olsun.
Dürbün var bir tane.
Ona gerek yok. Ona vermiyor zaten. 500'ü buna veriyorum. Evet. Tamam. Tamam, buralara gerek yok. Geç buraları. M7'yi alıyorum. Tamam. Teşekkürler. Ve 341 kaldı zaten. Mecbur çantayı alıyorum. Şimdi <laughs> geriye bizim 3 seçeneğimiz var. Bizim burada almadığımız 4 tane şey var. Bizim şuradan tıkladığımızda mevcut olanları vermeyecek zaten. 2 tanesinde sarı yanması gerekiyor. Çok kötü bir ihtimal. Ama hazırsanız tıklıyorum. Hazır mısın? <laughs> Kanka, diğer türlü nasıl yapabiliriz? Buna 350 istiyor, buna da 350 istiyor, bu da 400. Yani şansımız bu. Burası da 96. 200'e tamamlamak için bizim yine bir miktar UC yatırmamız lazım. Risk alalım bence. UC yatırmak yerine risk alalım. Bastım.
Tek tek mi basacaksın?
Tek tek basacağım. Sarı yan lütfen. Set olsun. Ay kafasını ne yapalım biz ya? Bu değil. <laughs> Ay, seti dedim sana. Of. Lütfen tekrar sarı yanar mısın? Bu sefer set için gel. Sarı yan. Kırmızı istemiyorum. Sarı çok güzel bir renk. Bayılırım sarı renge. Ay, hayır bu değil. Hayır. Ya ağlarım. Ay ağlarım. Son hakkımız ve bu seti almamız gerekiyor. Allah'ım lütfen sarı yansın.
Çık bence, tekrar bas oraya.
Ya hayır ya.
Kötüye attı bak.
Hayır. Gelecek.
Yes be! Sarı yandı. <laughs> Ay çok kötü. Çok korktum. Çok korktum. Bir an gelmeyecek diye çok korktum. <laughs> Ve şu anda sandıktaki her şeyi almış bulunmaktayız. Sadece bu destansı hariç. Burada toplama ödülleri oluyor. Ben kendim de almayı unutmuşum. Orayı ben videodan sonra aldım. Kusura bakmayın. Şimdi burayı topluyorum. Şöyle bir. Şimdi kuşan diyorum. Sonra bu aşağıyı topluyorum. M7 desenini vesairesini falan tekrardan veriyor. Bunları da kuşanıyorum. Aşağıyı topluyorum. Burada da motorları, atı vesaireyi falan veriyor. Bunları da kuşanıyorum. O son kalan seti de almış olsaydık planör, uçak ve şu çağırma efekti bizim olacaktı. Ama maalesef ki biz onu çıkartamadık. O da kalsın.
Çok
Tekrardan selamlar arkadaşlar. Biz dayanamadık. UC yükledik ve tekrar geldik. Son kalan seti almaya geldik. Bunu alacağımıza inanıyorum. Çünkü son bir tane set kaldı. Bunu burada bırakmak istemedik. Uyuyamazdık eğer bu burada kalsaydı. Buradaki ödülleri kaçırmayı hiç istemedik. 41 parçamız zaten var. 3800 UC'miz var. İlk onluyla başlıyorum. Ya hak. İkinci onluyu basıyorum. Bir şeyleri verip dönüşmen gerekiyor. El bombası olur, moli olur vesaire olur. Bunları ver, dönüş. Dönüş ki biz alalım seti gidelim. Uğraştırma bizi. Evet çok güzel mini. Dönüş bebeğim. Çok güzel. 38 parça da az oldu ama neyse. 119 parçamız oldu. Tekrar bir şeyler at ve dönüş. Destansı olur. Set olur. Gerçekten mi? Çok ihtiyacım vardı 6x dürbünü. Olmazsa olmazım yani. M7 onu takmadan hayatta rahat edemiyoruz. Ya hak. 4K yukarısı dolar mı ya? 146 dolmayacak. Ver seti ver lütfen, seti at gidelim ya. Yalvartma kendini. Hayır. Ağlamak istiyorum. 156'da kaldı. 174'te paramız var. Eziyet ettiriyor bize şu an. İki parça. Allah razı olsun. O olmasa ne yapardık? Seti ver dedim sana. Bir tane set kaldı içinde.
Ay. Ağlayacağım. 160 mı oldu orası? 160 oldu.
Hmm. Oo, bomba geldi.
38 parçaya dönüştüm. Pek bir şey yapmadın hocam. Aa, 15'e dönüştün.
15'e dönüştü.
Pardon. 195 paramız var. Şuranın dolmasına da çok az kaldı. 730 UC mi? Aha, UC geldi kanka. Bir onlu daha vuruyorum. 70 oldu. 170. Hadi. Ya.
200.
Yani 3 kere daha mı onlu vurmamız lazım?
Hmm.
3 kere daha onlu 1800 UC'ye ihtiyacımız var.
1800.
Seti ver gidek ya. Ula sandık, ula sandık.
Lan oğlum ikisini de şeyde bıraktı bak hele ya.
Ufak bir ekleme daha yapıyoruz arkadaşlar. Bir saniye. Nerede bu? Gel bakalım buraya. Bitirdi bir. Gelecek. Bir onlu vuruyorum direkt. Hiç beklemiyorum. O seti alıp gidiyorum. Yeter. Heh, çok şükür bir şeyler vermeye başladın ama sandık yani 30'a dönüşüyorsun ya. Yapma bunu ya. Haydi. Yani her halükarda yukarıya 300 yapacağız, 200 yapacağız zaten. Yani bu kadar kasmanın bir anlamı yoktu. Ben seni anlamıyorum şu an. Bir tane set kaldı. Bunu vermek çok mu zordu yani? Tüh. 335 yaptı orayı da, görüyor musun? Tüh. Ver şunu. Şurayı da toplayak, gerçekten sinirlerim aşırı derecede gerildi ya. Yani iyisin, hoşsun PUBG de. Bu kadar olmaz be kardeşim ya. Bu kadar eziyet edilmez bir insana be. Yedin bitirdin bizi be. Şunları da toplayalım. Ne verdi başka? Versene. Hepsini al. Aa, bir bunu mu verdin? Çok sağ ol ya. Yani gerçekten.
Parçacık.
Bu parçacığı ne yapalım şimdi PUBG? Söyler misin? Hadi 3x'i de alalım. Al. Nasıl olsa bol bol var. Her şeyi çıkarmışız. Yani ver şuradan şundan. Popülerlik değil mi buna?
Hmm.
2000 puan arttırır diyor. Oh oh, mis mis. Materyal mi alsam?
Materyal alıp yükseltebiliriz. Materyal mi alayım, popüler? Bence materyal bundan alsak bakalım.
14.
14 tane hiçbir şey vermiyor. Boş ver, popülerlik al.
Boş ver ya popülerlik abi.
Al. Al, buna da gümüş parçacık alırım. Senin için de hiçbir şey bırakmam. Tüh. Git buradan. Pis, kötü sandık. Onu C basacağım. Destansı alacağım. Evet, aldım şu an envanterimde. Arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Videomu beğenmeyi sakın unutmayın.